İyi sen beğendin maşallah.
Sizinki tuzluydu canım.
Sen de taktın o tuza.
Ya ne yapayım, tuzluydu, yemedim.
Tuzluydu tuzluydu. Hiç tuzlu da değildi.
Bunun tuzu bana göreydi. İki, üç kaşık yedim.
Çok da güzel idi. O pilav da öyle Özbekistan pilavı, Özbek pilavı diri olur. Bizim Türkiye'nin pilavı gibi değil o.
Aynur Hanım hiçbir gün yemediniz. Yarın sizin gününüz ya.
Ya dört kaşık yedim.
Kendi gününüz için yiyorsunuz.
Ha ondan mı?
Tabii ki yarın günü.
Ben de diyorum bugün daha bir pozitif,
Oyun sırası Aynur Hanım'da.
Asla, asla, asla
daha bir güler yüzlü konuşkan.
Alayım mı?
öyle bir şey yok. Kim hak ettiyse o çıksın yukarı.
Çorbamı ama havuç çorbası biraz tatlı olabilir. Ee, aslında onu ben dengelediğimi düşünüyorum ama e, Zuhal Hanım beğendi. Bir kayınvalidemiz çok beğendi.
Ben bir şey sormak istiyorum. Ee, dün benden bir
Tutmayın beni bugün.
Elinden geleni yap.
helallik istedin. Ben gece hep kafama taktım.
Ne
Neden?
Ben onu da alayım teyze.
helalliği istedi ya?
Dün dışarı çıktığımızda e, Serpil Hanım e, hakkını helal et dedi bana.
Evet.
Ama ben cevap vermedim. Arkamı döndüm, durdum. Hiç cevap vermedim ama gece de kafama takıldı. Neden benden helallik istediniz?
Öyle bir diyalog yaşandı mı aranızda?
Evet.
Niye helallik istedin?
Şimdi şöyle Zuhal Hanım. Elhamdülillah hepimiz Müslüman ülkede yaşıyoruz.
Gece elhamdülillah.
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 Elhamdülillah Müslüman bir ülkede yaşıyoruz.
Şükürler olsun.
Bu aylarda sık sık helalleşmek çok önemli.
Nasıl?
Belki ben buradan eve gittim öldüm.
Bir saniye Zuhal Hanım girebilir miyim konuya?
Çünkü birbirimizin hakkımız geçiyor.
Üç aylara girdik ondan mı mütevellit diyorsunuz? Sık sık helallik.
Ben herkesle sık sık, ben evden o anda görmedim.
Peki Şükriye Hanım'dan istediniz mi ya da Fatma Hanım'dan?
Sadece Fatma Hanım'la ikimiz dışarıdaydık.
Serpil Hanım.
Serpil Hanım'la.
Ay pardon pardon. Serpil Hanım'la o anda ikimiz dışarıdaydık.
Ben girebilir miyim konuya?
Girin.
Girebilirsiniz tabii.
Keşke masamızda isteseydin o helalliği.
Bir saniye.
Hakkınızı helal edin Serpil Hanım.
Neden neden helal edin diye sordun çünkü bugün sen
Ama
Ama ne diyorum bak, Müslümanların...
yarışacaksın. He mi? Öyle değil.
Ben evden bakkala giderken bile eşimle helalleşip çıkıyorum.
Sen beni bak bak sen beni dün kırdın. Gelinimi çok üzdün.
Gerçi doğru söylüyor, evet.
Kaldırın bunları falan. Gelinimden, gelinimden niye istemedin helallik?
Yanlış mıyım?
Sen en çok benim gelinime sen
Göremedim sonra. Görsem gerçekten isteyecek.
Görememiş. Yarın istersiniz.
niye göremiyorsun?
Yarın, yarın her, zaten top...
Göreceydin çünkü gelinim bugün gelmeyecek.
Hayır ben de şundan dolayı bazen bunu söylüyor kayınvalideler diğerlerine.
Evet.
Çünkü az puan verdiklerini düşünüyorlar.
ben de öyle düşündüm.
Hayır ben...
Vicdanen rahatsızlık hissediyorlar.
Hayır hayır o yüzden asla değil.
Değil diyorsunuz.
İtalyan salatamın sunumunu yapıyorum. E, helallik istemiş e, bir kayınvalidemizden. Az verdiğini mi düşündü annem, onu inanın ilk defa burada duyuyorum. Ben de şaşırdım. Kendi gününden dolayı Fatma Hanım çok dolu. Yani orada benim aklıma daha mı yüksek verecekti de helal et diyor. Onu anlayamadım. Ama dedikleri gibi dik durmadığımı söylediler. Kayınvalideme sığındığımı söylediler. Ne alaka, öyle bir şey kesinlikle yok.
Tabii helalleşmek güzel bir şeydir.
Evet.
Doğru.
Güzel bir şey.
Kapıdan çıktığımızda başımıza ne geleceğini bilemeyiz.
Ya bir saniye sonra ne olacağımızı bilmiyoruz.
Rıza istemek, rızan var mı demek,
Ben akşam kafama taktım, o yüzden sormak
Puan
Allah'a emanet ol
istedim.
kırılmasın diye helallik istedin sen.
falan deriz de.
Ben puan kırmasınlar bana diye helallik istedin.
Efendim?
Serpil'den.
Asla öyle bir fikrim yoktu.
Evet. Ben öyle düşünceme, düşünceme saygı duyacaksın.
Asla. Serpil Hanım öyle bir insan değil çünkü.
Peki Serpil Hanım inandınız mı siz buna?
Ben üç gündür tanıyorum.
Asla ben inanmam.
Ee, Zuhal Hanım, ben akşam e, hani ben, ben kurallara uyan bir insanım.
Ama
Ben akşam kafama taktım.
Hı.
Ee, neden diye.
Kendimce yorumladığım, e, bana düşük puan verdi.
Ne yorum yaptınız?
Gelinime haksızlık yapıldı. Bu amaçla söylüyor diye de düşündüm.
Ben de özenti öyle değilmiş.
Hayır, hayır.
Düşündüm. Ama tamam biz üç aylara girdik. E, tüm Müslüman olarak elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Bu masada da kalkarken bir helallik istenebilirdi.
Hmm.
Dışarıda değil.
Onu...
Ya da pazartesi hepimiz bir aradaydık.
Bakın şöyle Fatma ablacığım.
Kızlar bak bir saniye sözümü bölme canımın içi.
Tamam.
Diyebilirdim ki kızlar olur ya bir şey diyerim söylerim kırılmayın haklarınızı helal edin bu yarışmadır üzebilirim diyebilirdin başta.
Güzel.
Bir gün önce değil.
Hayır şöyle.
Serpil'cim puanlar gelsin.
Hı. Fatma ablacığım şöyle.
Tabii ama ben öyle değilim işte.
Bak bir dakika, bir konuşmama müsaade et.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Bir konuşmama müsaade et lütfen.
Bak Remziyeciğim bir saniye bir şey diyeyim bitireceğim.
Tamam.
Bak ben gelinimi düşünmedim. Niye? Hakkını verdim.
Hatta dediler ki yaktın gelini dedi Şükriye Hanım dokuz vererek.
Yaktın dedi.
Şükriye Hanım gelini yaktı dedi.
Ben
Ne gelinine kendisi asla öyle düşünmedi ama.
ben ben gelinimi
Bravo.
Sen öyle bir insan değilsin ki zaten.
düşünmedim. Çünkü niye? Niye diyeceksin Remziyeciğim? Hak etti gelini. Masası dört dörtlüküdü.
Bakın şimdi neden dediniz ya helallik istememe takıldınız.
Şimdi şimdi ver şimdi
Tamam bir söz hakkı da verelim Fatma Hanım.
Ben bir söz hakkı verin
Bir
tamam
lütfen.
dinlen sen de.
dinliyorum canım.
Ben o anda ne istiyorsam ne iste onu yaşamak istiyorum.
Sinirlerim bozuldu.
O anda ben Serpil Hanım'ı gördüm karşımda muhatap olarak sadece. Ya helallik istedim. Ben helallik istemekle bir şey yok. Ona bakarsanız bir gün önce de kalktım alkışladım kendi gelinimi dediniz.
Ya canımın içi sen helallik benden isteyecektin. Bundan değil.
Hakkını helal et Fatma ablacığım.
Zaten sen zaten buna yedi puan verdin.
Tek başına helallik istenilmez. Biz burada beş kişiysek, dört kişiysek dördümüzde de aynı anda istenilmesi gerekiyor. Ama ben şöyle düşünüyorum. Bana verdiği puandan vicdanen rahatsız olduğu için benden helallik istedi.
Sen üç verdin. Ben sana altı puan verdim. Sen iyi uyudun mu? İyi uyudun mu?
Benim masam altı puanlık mıydı Fatma Hanım?
Nasıl?
Benim masam altı puanlık mıydı?
Senin masan dört puanlıktı aslında.
Oo.
Ben altı puan verdim. İlk gündür te teze gelindir dedim.
O zaman senin masan kaç puanlık olacak?
Bak teze gelindir. Acaba borçlarım var diye bak onu düşündüm.
Valla Fatma Hanım kimseye düşük vermedi ha.
Yemin, yemin ederim sana. Ben seni düşündüm, bunu düşündüm.
Söyleyeyim.
Ama kendi gelinimi ben meğer atmışım köşeye. Yazıklar olsun bana ki ben sana altı vermişim.
Öyle deme, aşk olsun.
Gelinimin yemeklerine puan
Estağfurullah deme kendine.
Ben aşk olsun.
verecektiniz Fatma Hanım.
Üç verdin ya ayıp ya, üç verilir mi?
Sizin bir sizin bir ana yemeğiniz bile yoktu.
Verilmez.
Ya ne?
Ne?
Pilavdan başka ana yemeğiniz var mıydı?
Sen ne yedin ya?
Yoktu.
Nasıl yoktu?
Ne yoktu kız? Senin gözün neredeydi? Nasıl yoktu?
O ana yemektir.
Ana yemektir o ya, ne demek ya?
Ben pilava ana yemek deme, demem.
Pilav, Özbek pilavın yanında salatadan başka bir şey olmaz.
Pastayı bile yapamaz, yapamamış gelininiz.
Pastayı yapamadın.
Evet.
Seninki ne getirdi? Unu kavurmuştu. Şerbet dökmüştü, şerbeti bile içmemişti.
Onu mu?
Gene ben altı puan verdim. Üç puan ya.
Benim gelinimin masası altı puanlık değildi.
Yazık günah benim gelinimin emeklerine.
Daha yüksekti. Kusura bakmayın.
Ha öyle mi?
Lazanyam gayet güzel oldu. Beğenileceğini düşünüyorum.
Sen bayağı açıldın bakıyorum. Senin gününde sesin çıkmadı. Ha? Ne oldu sana? Neye açıldın sen? İki gündür bas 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 gidiyorsun.
Yemeklerimi beğendiniz.
Ha, ilk günde ilk günde hiç yorum bile yapmadın.
Beğenmedim.
E siz de yorum yapmadınız.
Gelinin. Nasıl yapmadın?
Evet, bir eleştiri bile yapmadınız.
Ne? Kim yapmadı?
Allah'ım ya Rabbi.
Her şeyi beğendiniz, yediniz.
Şükriye Hanım.
En çok konuşan kayınvalide Fatma Hanım nasıl yapmadı?
Ana yemeği hep bitirdi.
Ne zaman yedim ben? Neyi bitirdim?
Yemediniz mi?
Tadına baktım. Ben neyi bitirdim?
Yok, hayır.
Ben bitirdiğim tabak tek Serpil Hanım gelinin tabağıydı.
Evet, bayağı yedi.
Utanmasam hepsini
Şükriye Hanım.
Hatta tariflerini istedi.
yiyeceğim dediniz, yediniz.
Şükriye Hanım.
Ne yedim kız?
Efendim?
Sizin yarıştığınız gün siz bu masada yoktunuz. Bunu kabul edin lütfen artık.
Yani ben dokuz veren, dokuz veren kayınvalide için çok şaşırmıştım. Pişman olmuş, sesler geliyor. Pişman olacağı gün beni buldu. <laughs> Çünkü puanlardan sonra tabii haklıdır. Ya aslında ona bir şey diyemem çünkü çok az puan vermişler. İlk günler çok fazla puan vermiş. Yani hak etmiş biraz gelinin aslında. Gelin tepki göstermiş herhalde ona da. Haklı olarak.
Fatma Hanım dün düşük puanları görünce şimdi aklına geldi. Ama iş işten geçti.
Sessiz o sükût atın tekmesi büyüktür diyen de oydu. Nasıl şimdi birinci gün hiç sesi çıkmadı. Ama kaç gündür günü geçti ya, hepimize saldırdı. Hiçbirimizin yemeğini beğenmedi. Ne masayı beğendi, ne yemeği beğendi. Ne çiçeklerin, ne de e, şamdanları beğendi.
Evet, bu arada lazanyamız geldi. Neyliydi canım lazanyan?
Mantarlı, biberli. Sebzeli yani.
Mantarlı, e, biberli, daha doğrusu sebzeli lazanya ve e, İtalyan salatası mıydı?
Sebzeli.
Evet.
Evet, İtalyan.
E bu Rus salatası gibi.
Aynen.
Ee,
Lazanya.
İtalyan, neresi İtalyan bunun?
salam ve kaşar var içinde.
Ha, okey, şimdi oldu.
Hı.
Evet, Rus salatası, Amerikan salatası diyor.
Lazanya bu mu?
Evet.
Lazanya bu mu?
Evet.
Evet, bu.
Bir saniye. Zuhal Hanım bana müsaade var mıdır?
Ne oldu? Tabii ki.
Bana dün dedi ki beş kat dedi benim gelinimin lazanyası. Bana dedi ki çok ince olmuş.
Aa, evet.
A, bu da iki kat.
Ben ince falan demedim size.
Dediz.
Hayır, ben demedim.
Hep biz dediz. Çok ince olmuş dediz.
Demedim. Siz yanlış kişi demiş.
Peki bırakın dünü de o zaman bugüne dönün.
Hayır.
Lazanya ile ilgili evet ilk olarak geldi.
Evet.
Görüntü itibariyle biraz sönmüş ya da ince diyor.
Çok ince.
Ne diyorsunuz? Nasıl görünüyor lazanya?
Çok ince.
Çok ince görünüyor, evet.
Biraz ince. İnce.
Ama bir lezzetine tadına bakın.
Evet, bakacağız.
Bakacağız ayrı ama lazanya böyle mi görünür?
Yani belki bir biraz daha kat olabilirdi.
Ne oldu bu lazanyaya? Söyle bana ne oldu?
Niye üç gündür sen prova yapıyorsun evde? Bu mu?
Ben normalde bunu hep yapıyorum.
Kaynanan dedi ya. Kaynanan dedi ya üç gündür biz prova yapıyoruz. Yaptığın prova. A bu muydu? Bir kat hamur
Fatma Hanım,
Bir tadına
atmıştı.
tadına bakalım.
bakın ama yani tadını daha bakmadınız.
Bakacağım.
Görüntüsü güzel değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.